Merhaba, yeni mi geldin?
Evet. Şimdi nereye gidiyoruz?
İlk önce Nişantaşı'na, oradan Maslak'a gideceğiz. Mobilya, aksesuar falan bakacağım. Odamı yenileyeceğim de. Eskiye ait ne varsa fırlatıp atacağım. Çok sıkıldım artık o çocuksu eşyalardan. Canım değişiklik istiyor.
Sen çok değiştin zaten. Yetmedi mi?
Olumlu mu olumsuz mu? Aa, eline ne oldu?
Önemli değil. Çekici vurdum.
Ay çok acımıştır. Canım Beşir'im benim. Kıyamam ben sana.
Efendim?
Behlül neredesin? Lütfen işim var deme ama. Sana çok ihtiyacım var lütfen.
Dur dur, ne oluyor? Bir nefes al.
Odam için mobilya, aksesuar falan bakmaya geldim. Ya ama her şey öyle güzel ki karar veremiyorum. Ne olur yardım et.
İç mimarla buluşacağım diyordun, ne oldu?
Saatlerimiz uymadı. Okulda değilsin işte belli. Arabadasın. Ya 40 yılda bir bir şey istedim senden. Nazlanma.
İyi tamam. Neredesin? Tamam.
Kaç dakika sonra gelirsin?
Holding'den çıktım işte. 5-10 dakikaya kadar orada olurum.
Sağ ol canım benim, harikasın.
Yağcı.
Şunlara da bir bakın, bunlar da renkler.
Of, iyice dağıldım ben. Neyse şimdi bir arkadaşım bana yardıma gelecek, yoksa günlerce bir şey seçemeyeceğim ben.
Tamam, siz bir yandan kataloglara bakarsınız.
Teşekkür ederim.
Ne haber? Şişt.
Ha geldi. Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Çok kararsız kaldım Behlül. O kadar güzel şeyler var ki.
Bakalım neler seçtin?
Aa Beşir, seni unuttum ben. Behlül geldi artık, sen eve dönebilirsin. Başka işin yok değil mi Behlül? Beraber döneriz.
Tamam.
Git sen.
Baş üstüne.
1000 tane renk kataloğu var, 1000 tane model var.
Ivır zıvırla doldurma ama bu sefer. Şık şeyler seçelim.
Aynen.
Hadi bakalım.
İlaç saatiniz efendim.
Ver.
Efendim, içkiyle dokunmasın. Affedersiniz.
Nereye kayboldun yine sen?
Buradayım.
Aa, sen de mi kameraya heveslendin? Ya keşke param olsaydı da herkese birer tane hediye getirseydim. Ha?
Aşıklar geldi. Hadi Beşir, al arabayı.
Geldiler Firdevs Hanım.
Öyle mi? Adnan Bey evde mi peki?
Hayır, o henüz gelmedi.
Tamam, ben de yoldayım zaten.
Peki efendim.
Dur şunları Firdevs Hanım'a göstereyim önce.
Ya gel görün nasıl olsa.
Yokmuş zaten.
Firdevs Hanım neredeyse gelir. Biraz önce konuştuk, yoldaymış.
Tamam.
Nereden böyle?
Alışverişten.
Ne oldu sana? Aksıyorsun.
Maçta yine zorlandım.
Bak şimdi.
Ah!
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Bakayım neler aldınız.
Ya elleme şimdi, kırılır. Bihter öyle şahane şeyler seçtik ki. Behlül sağ olsun çok yardım etti.
Siz beraber miydiniz?
Evet. İmdat diye aradım, Behlül atladı geldi.
Aşk olsun Behlül. Benim maçıma gelmedin, ablamın alışverişine gittin.
Mecbur kaldım aslanım, ne yapayım? Çok sızlandı.
Hadi hadi anladık seni de.
Beğendin mi?
Güzel. Hepsi bu kadar değil herhalde.
Hayır canım. Sipariş verdik. Çok güzel şeyler aldım, çok. E Firdevs Hanım yokmuş.
O da kayıp.
Bihter. İlaç kullanıyorsun, içme istersen.
Hakikaten ne gerek varsa. Yemekten önce bir şey içeyim dedim ama haklısın.
Amcam odada mı?
Hayır, daha gelmedi.
Gelmedi mi? Çok erken çıktı holdingden.
Öyle mi? Konuştuk ama bana bir şey söylemedi. Belki de işi vardı dışarıda.
Hı, belki de.
Hayrola, arabasızsınız?
Biraz yürümek istedim.